Cemiyette toplantı halindeydik. Bir anda bastılar. Hiç beklemediğimiz bir anda.
Nasıl oldu Mustafa?
Jurnallendik Muzaffer. Muhakkak bir hain vardı. Bir alçak.
Diğerleri ne oldu?
Tahminim o ki öldüler. Bir tek ben kaçabildim.
Meşrutiyet hayallerimiz bir kez daha suya düştü desene. Yazık. Çok yazık. Ölenler vatan uğruna şehit oldular Mustafa. Ancak böyle teselli bulabiliriz.
Sana gelmeden önce anneme uğradım. Oradalardı. Her yerde beni arıyorlar.
Ne yapacaksın?
Gitmeliyim kardeşim. Burada kalırsam senin başını da derde sokarım. Padişahı indirmeye çalıştık. Beni burada yaşatmazlar.
Doğru. İstanbul'da kalamazsın. Fakat bir, bir, bir hal çaresini düşünmek lazım. Dilaver.
Kim?
Evet. Dilaver.
Dilaver de kim?
Yakın bir arkadaşım. Cemiyetten. Rüştü ile beraber okumuştuk. Makedonya'ya bir eyalete kaymakam atandı.
Makedonya mı?
Evet. Makedonya'ya gideceksin. Orada Dilaver'i bulacaksın. O sana yardımcı olur. Hem orada bizden daha çok adam var. Orada daha kolay saklanırsın.
Hemen bu gece gideceksin Mustafa. Başka çaren yok. Pürsıçan kasabasına gidip Dilaver'i bulacaksın. Ondan sonra cemiyetle irtibata geçersin.
Peki annem? Ya kız kardeşim?
Onlara ben haber veririm. Gözün arkada kalmasın. Onlar bana emanet.
Peki nasıl tanıyacak beni? Güvenir mi bana?
Al bunu. Bu yüzükten sadece iki tane var. Biri onda. Güvenecektir. Kıyamete kadar sürmeyecek ya bu karanlık. Elbet bir gün dağılacak kardeşim.
Vatan sağ olsun.
Yolun açık olsun.